Öncelikle merhaba. Dün yani 8 Aralık'ta bana teslim olan İtopya'dan aldığım hazır sistem 8 Aralık'ta, evet. Bugün 9 Aralık, tarihi gösteririm eğer lazımsa. Bunlarda oyun değerleri herhangi bir problem yok. Şimdi şöyle bir problem var. Yani bu problem yok derken değerlerde bir problem yok. Olan problemi ben size şöyle izah edeyim. Şimdi mesela oyun oynarken bir anda alt tab yapıp masa üstüne veya herhangi bir sekmeye, arkadaki herhangi bir uygulamaya geçişimde PSU'dan, Power Supply'den çatır çatır yanma sesine benzer ses geliyor. Oyunu hemen anında geri döndüğümde bu ses kesiliyor. Fakat masa üstünde kaldığım veya arkada herhangi bir pencerede geçiş yaptığımda bu yanma sesi, yani çatır çatır olan ses kesilmiyor maalesef. Bu Power Supply'den olduğunu düşünüyorum ki %90 öyle, ses oradan geliyor. Şimdi de kasanın yan panellerini açtım, camlarını. Hani sizlere sesi göstermek için. Şimdi şöyle göstereyim. Bir saniye. Şu oyunu mesela alt tab yapacağım ve bir an şeye gideceğim. Power Supply'in oraya. Şu an normal kullanımda da gelmeye başladı. Bakın. Ya videoyu çok uzatmak istemiyorum zaten. Aşağı yukarı belli oluyor. Şu an normal kullanımda da çatır çatır ses geliyor. O kadar sık olmasa da. Yani boşa uzatmayayım videoyu. Zaten videoda belli. Umarım sorunum çözülür. Mağdur olmam bir günlük sistem için.